Doğru, doğru. İyi, iyi düşünmüşsün, iyi düşünmüşsün. Peki hangi
Siyah Kalp'te Samet Şansalan'a veda mı edeceğiz? Ölecek mi? Tahsin kötü karaktere mi çevriliyor? Tahsin kötü mü çıkacak? Sevilay'ın babası mı geliyor? İşte merak edilen soruları ve daha fazlasını bu videoda sizlere yanıtlayacağım. Siyah Kalp'te olan biten her şeyi bu videoda öğreneceksiniz arkadaşlar. O yüzden beni dikkatli bir şekilde dinlerseniz birçok gelişmeyi öğrenmiş olursunuz. Vakit kaybetmeden anlatımıma geçeyim. Geçmeden önce sizler de Siyah Kalp'i çok seviyorsanız, her perşembe iple çekiyorsanız yeni bölümü, bence videomuzu beğenin, sayınızı gösterin. Bu şekilde Siyah Kalp'e destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi anlatımımıza geçelim. İlk öncelikle Samet Şansalan konusuyla başlayalım. Evet, Samet Şansalan'a veda edeceğiz bu hafta arkadaşlar. Samet Şansalan ölecek. Bazılarınız üzülmüştür, bazılarınız sevinmiştir arkadaşlar bu habere. Yani Samet Şansalan'ın vedası yaşanacak arkadaşlar. Trafik kazasında hayatını kaybedecek. Tahsin kötü bir karaktere mi dönüşüyor derseniz de maalesef ki aldığımız duyumlar yönünde senaristten büyük bir ters köşe yaşanacak ve Tahsin tamamen kötü bir karaktere dönüştürülecek diyebiliriz arkadaşlar. Sevilay'ın babası ile Tahsin'in işbirliği olacak büyük ihtimalle aldığımız duyumlar yönünde arkadaşlar. Tahsin herkesin güvenini kazandı. İşte şimdi büyük bir ters köşe yaşanacak ve kötü bir karakter olduğu ortaya çıkacak. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmayacaksınız.